Merhaba, videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte AnduinOS'i inceliyor olacağız. AnduinOS, Debian Ubuntu tabanlı bir distro. Hızlı bir şekilde bir web sitesini inceleyelim öncelikle. Tıkladığımızda böyle mavi tonlarda sanki <laughs> Windows on birin tanıtımı dönüyor gibi bir site bizi karşıladı. E, gayet tasarım anlamında güzel, başarılı bir şekilde sade, minimal bir web sitesi yapmışlar. Burada kullanıcıların ne dediğine de yer vermişler, aşağıda böyle bir kısım da yapmışlar. Onun dışında neler yapılabiliyor AnduinOS'le, yani kısacası Linux'ta neler yapılabiliyor? Bunlardan bahsetmek için birkaç görsel kullanmışlar. İşte Blender uygulaması, Steam uygulaması, tarayıcılar zaten genel olarak çalışıyor. İşte yazılım geliştirme anlamında V S Code, Codium gibi uygulamaları göstermişler. Onun dışında da burada neden AnduinOS'i seçmelisiniz gibi nedenler sıralamışlar. GNOME tabanlı bir masaüstü ortamı olduğunu burada görüyorsunuz ve debian Ubuntu tabanlı olduğunu söylüyor. İki tane sürüm bize gösteriyorlar. bir nokta bir ve bir nokta üç şeklinde. Standart sürümde GNOME kırk sekiz ile birlikte güncel bir AnduinOS bizi karşılıyor. Yani Ubuntu yirmi beş nokta sıfır dört paketlerini içeriyormuş. Diğeri de L T S sürümü GNOME kırk altı ve Ubuntu yirmi dört nokta sıfır dört. Daha eski bir kernel kullanıyor. Bu da altı nokta on dört. Kararlı uzun vadeli sürüme ihtiyaç duyan ve eski donanıma sahip kullanıcılar için önerilir demiş. bir nokta bir L T S sürümünü eski bilgisayarlar için önermiş ve bir nokta üçün altında da önerilen şeklinde de bir ibare bulundurmuşlar. Aslında bir nokta üçü kullanılmasını istiyorlar anladığımız kadarıyla. Daha güncel paketlere sahip olan bu bir nokta üç sürümünü inceleyeceğiz. Hızlı bir şekilde sanal makinemize geçelim. Ee, sanal makineye geçmeden DistroWatch'ta biraz baktım nedir ne değildir diye. Köken olarak China, Çin göstermişler. Debian Ubuntu tabanlı olduğunu burada görebiliyoruz. GNOME masaüstüne sahip olduğunu görüyoruz ve popülerlikte de on üçüncü sırada şu anda, şaşırtıcı derecede popüler şu anda. Ama yapay zekaya sorduğumda Çin'le bir alakası olmadığını söyledi. İnternette biraz bakındım böyle, tam nedir ne değildir anlayamadım açıkçası ama bildiğim bir şey varsa o da şu ki geçmişte Microsoft'ta çalışan bir geliştiricinin yapmış olduğu bir distro olduğunu biliyoruz. İnternette buna dair pek çok içerik var. Ee, biz de incelemek istedik. E, zaten anketlere de koymuştum. Hatırı sayılır da bir oy almıştı. Şimdi hızlıca AnduinOS'i incelemeye başlayalım. Evet, AnduinOS'i boot ettiğimizde böyle bir grab ekranı bizi karşıladı. Hızlı bir şekilde install AnduinOS'e tıklayacağız. Masaüstü ortamımıza ulaştık. Masaüstü simgelerini görüyoruz ve burada e, AnduinOS kurulumu diye bir simge görüyoruz. Onun dışında burada e, evet Windows on bire benzeyen bir alt panel var gördüğünüz gibi. Başlat ikonunu da bayağı bir benzetmişler. Çeşitli eklentiler kullanılarak bayağı da bir ikonlar falan da benzemiş. Şimdi hızlı bir şekilde kuruluma geçelim istiyorum ben. Kurduktan sonra daha detaylı inceleyeceğiz zaten. Evet, kurulum ekranımız geldi. Direkt koyu tema şeklinde geldi. Sevindirici, gerçekten bizi uğraştırmadı. Devam edelim. Türkçe seçtik. Türkçe klavye seçtik. Devam ediyoruz. AnduinOS'i kurarken güncellemeleri indirsin. Tamam, bunu seçelim. Grafik kablosuz bağlantı donanım ilave üçüncü parti yazılımlar. Tamam, bunu da kuralım. Devam diyelim. Evet, diski sil, AnduinOS dağıtımını kur. Şimdi kur diyeceğim. Devam et diyeceğim. İstanbul'u seçtik. Evet, burada hızlı bir şekilde Şifremizi oluşturalım. Devam et diyeceğim. Hızlı bir şekilde kuruluma başladık. AnduinOS'i yüklediğiniz için teşekkür ederiz. AnduinOS size daha iyi bir masaüstü deneyimi sunmak için Ubuntu yazılım depolarını kullanan Debian tabanlı bir işletim sistemidir. AnduinOS'in harika özelliklerini size tanıtmak için sabırsızlanıyoruz. Evet, gerçekten eskiden Microsoft çalışanı olduğunu e, bu metinden de anlayabilirdik zaten bilmiyor olsaydık. Evet, burada bayağı bir e, Windows on bir <laughs> tanıtımı gibi bir tanıtım dönüyor şu anda. Güzel, hoşuma gitti açıkçası. Yani Linux'ta böyle bir distro olması güzel olmuş. Ya, tasarım anlamında da gördüğüm kadarıyla çok başarılı gerçekten. Eklentiler güzel bir şekilde entegre edilmiş. Direkt varsayılan şekilde bu şekilde geliyor GNOME. Bayağı bir Windows on bir havası katılmış. Ve I S O dosyası da yaklaşık bir nokta sekiz gigabayt. Hani e, çok dolu dolu bir yer kaplayan bir I S O da değil. Anladığım kadarıyla hafif bir sistem. Çok fazla Ubuntu paketleriyle aşırı bezenmiş bir sistem değil. Anladığım kadarıyla daha hafif tutulmaya çalışılmış bir sistem. Bakalım, deneyeceğiz. Şu ana kadar e, görsel anlamda beğendik ama kurduktan sonra da birkaç bir şey denemek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada Steam, Wine ve Proton'un tanıtımı dönüyor. Evet, bu kadar sanırım. Tam erişim, açık kaynak, bunu da vurgulamışlar. Güzel. Tabii ki böyle bir distroyu kullanmak ister misiniz, istemez misiniz? Ee, sizin kararınız olacaktır ama açıkçası denemekten zarar gelmez diye düşünüyorum. Tabii ki topluluk anlamında çok büyük destek bulamayabilirsiniz sorun yaşadığınızda. Çünkü çok büyük bir topluluğa sahip olduğunu zannetmiyorum. Ama hızlı bir şekilde popülerleşmiş bir distro sonuçta ve Debian Ubuntu tabanını kullandığı için de birçok şeye erişebiliyorsunuz. O anlamda güzel. Ya ben açıkçası Debian tabanlı distroları seviyorum. Hani çoğu insan sevmiyor ama tabii ben böyle söyleyince de sen niye Fedora kullanıyorsun o zaman diyebilirsiniz ama yani Fedora kullanmasaydım muhtemelen Debian kullanırdım diye düşünüyorum. O yüzden Debian'a karşı bir sempatim var yani, öyle söyleyebilirim. Şimdi hızlı bir şekilde yeniden başlatacağız. Evet, tam ekran bir şekilde karşımıza geldi. Şu an AnduinOS'i e, deneyimleyebiliyoruz. İlk etapta bir karşılama ekranı gelmedi. Gördüğümüz kadarıyla Dash to Panel eklentisini kullanıyor. Ekstra olarak bir hava durumu widget'ı kullanıyor. Onun dışında ekstra çok bir şey kullanılmıyor açıkçası gördüğüm kadarıyla. Evet, çok sade, minimal bir masaüstü görünümü var. Hızlı bir şekilde şuradan tüm uygulamalar deyip uygulamalara bakmak istiyorum. Ağ araçları, ayarlar, klasik GNOME uygulamaları var. Diskler, dosyalar. Başlangıç diski oluşturucusu varmış burada. Evet, burada I S O yazdırmak için bir uygulama bulunuyor. Tamam. Ee, ek sürücüler diye bir uygulamamız var. Bu neymiş, buna da bakalım. Kullanılabilir sürücü yok diyor. Sanırım buradan Nvidia driver'ınızı ek olarak driver yüklenebilen bir uygulama. Buradan belli başlı şeylere bakabiliyoruz. İndirme adresini buradan seçebiliyoruz. Şu an Türkiye seçili bir şekilde görüyoruz. Bunların olması tabii ki güzel. Evince diye bir uygulama varmış. Bu neymiş? Bu sanırım P D F okuyucu gibi bir şey anladığım kadarıyla. İkonundan gördüğüm kadarıyla. Neyse, geçelim hızlı bir şekilde. Ee, Firefox e, hazır bir şekilde web tarayıcısı olarak yüklü geliyor. Hava durumu, kamera, konsol uygulaması. Konsol tabii ki evet, GNOME terminal uygulaması. Onun dışında uzantılar uygulamamız var. Burada istediğimiz şeyleri açıp kapatabiliyoruz. Hangi uzantılarla bu görünüme sahip olduğumuzu buradan e, görebiliyoruz. Dash to panel ayarları da var. Buradan ayarlayabiliyoruz istersek. Güzel. Onun dışında burada sistem gözlemcisi uygulamamız var. Buradan ne kadar RAM tükettiğimize de bakabiliriz. Yani klasik zaten bir nokta iki bir nokta üç G B'lık bir RAM tüketimi söz konusu. Takas alanı iki G B'lık bir takas alanı oluşturmuş. Onun dışında dosya sistemlerine bakacak olursak da yirmi beş G B alan vermiştik. Yaklaşık yedi G B'ının dolduğunu görüyorsunuz. Ubuntu'ya göre daha hafif geldi bana. Tam tabii kıyas edemiyorum. Aklımda rakamlar, belli başlı rakam yok ama Ubuntu'ya göre biraz daha sade, minimal şekilde geliyor diyebiliriz. Çok da fazla uygulamayla doldurulmuş bir şekilde diyemeyeceğim. Gayet minimal bir şekilde e, kurulu geliyor. Ofis programları bile yok gördüğüm kadarıyla. Genel GNOME uygulamaları var. Bir iki tane de ek uygulama var. Onun dışında çok bir şey yok açıkçası. Yazılımlara bakalım. GNOME yazılımları mı kullanıyor yoksa kendi yazılım uygulaması mı var? Evet, GNOME yazılımlarını kullanıyor. Bakalım neler varmış, neler yokmuş. Bir göz atalım. Evet, burada yazılım depolarına baktığımızda Flathub'ın kurulu geldiğini görüyoruz. Onun dışında burada belli başlı Ubuntu depolarının da açık olduğunu görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde buradan Flathub uygulaması da yükleyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi deb paketlerinde, yani e, ana depodan paketlerde yükleyebiliyoruz. Aynı zamanda da Flathub paketlerinde burada görebiliyoruz. Bu güzel olmuş. Debian Ubuntu tabanlı bir distroda böyle bir şey görmek güzel, sevindirici. Evet, ayarlar kısmında da isterseniz koyu tema tarzı kullanmak istemiyorsanız da açık tema şeklinde burada seçebiliyorsunuz ve bu şekilde de açık temanın wallpaper'ı da mevcut. Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz dilerseniz ama varsayılan şekilde koyu tema şeklinde geliyor. Onun dışında burada Ubuntu masaüstü şeklinde seçenek de var. Burada tabii ki dock ayarlarını da yapabiliyordunuz normal Ubuntu'da. Onu kaldırmışlar. Direkt sadece masaüstü simgelerini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ben bir de baktığımda GNOME Tweaks'i göremedim. GNOME ince ayarlar uygulamasını kendim yükledim o yüzden. Ee, o da yüklü gelseydi bence daha iyi olabilirdi. Çünkü mouse imleci mesela farklı bir mouse imleci. GNOME'un varsayılanını kullanmıyor. Mesela varsayılanını kullanmak istersek buradan GNOME ince ayarlardan seçebiliriz. Buradan seçmemize izin veriyor ama GNOME ince ayarlar yüklü gelmiyor. Bilginiz olsun. Ee, bazı kullanıcılar tabii ki bu şekilde kullanmak istemeyip belki değiştirmek isteyebilirler bazı belli başlı şeyleri. Belki siyah bir imleç kullanmak isterler. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Farklı imleçler de zaten yüklenebilir. Ee, onun dışında burada farklı farklı bir birkaç tane daha tema var. Genel olarak e, başarılı buldum. Güzel olmuş. Windows on bir tarzında GNOME kullanmak isteyenler için ve kişiselleştirmeyi çok bilmeyenler veya bilse bile uğraşmak istemeyenler varsa bu tarz distrolar e, kullanılabilir. Burada hızlı bir şekilde ister grafik arayüzden ister terminalden uygulamalarınızı kurup böyle kişiselleştirilmiş hali hazırda önünüze gelmiş bir şekilde Windows tarzında Linux'u kullanabiliyorsunuz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki distro inceleme videolarına kadar hoşça kalın.